Karşı cinsten istediğim özelliklerde sahip birini bulayım da sahipleneyim. Onu paketleyeyim, kafesleyeyim, götüreyim eve.
Botoksu, şusu, busu ya da giyim tarzı bilmem nesini hep karşı cinsi paketlemek adına mı?
Ben öyle düşünüyorum. Senin profesyonel hayatınla alakalı o mu bu mu yapacağız? Hangi sanatçıyı seslendireceğin çıkacak en sonunda bu testte. Gel.
Hı.
Kevin Costner mı, Colin Farrell mı?
Colin Farrell.
Colin Farrell mı, Owen Wilson mı?
Colin Farrell.
Colin Farrell mı, Robert Downey Junior mı?
Robert Downey Junior
Robert Downey Junior mı, Will Smith mi?
Will Smith.
Will Smith mi, Chris Hemsworth mı?
Chris Hemsworth.
Chris Hemsworth mı? <laughs> Chris Hemsworth mı, Christian Bale mi?
Ah, sektör.
Oo, final çok acı oldu.
Ah, Christian Bale.
Hangisi? Christian Bale. En son o kaldı. Vay be. Bunu, bunu, bunu.
Ama saydıklarının hepsini ben böyle öyle gittim yani. Onu da konuştum, onu da konuştum, onu da konuştum, onu da konuştum diye bildiğim için.
E, konuştuklarını yazdık ya zaten burada.
E tamam işte yani ama hani en son Christian Bale, hani en çok o mu yok. Colin Farrell da Christian Bale'i konuşacak kadar seviyorum yani.
Ama baştan itibaren takip ettiğimizde demek ki Chris, Chris kazandı.
Evet. O mu bu mu? Ne oldu şimdi?
Chris mi kazandı?
<laughs> En çok Christian Bale yani. Ö- <laughs> Ödülü o mu aldı?
Evet. Ödülü sen aldın <laughs> bence ondan ziyade.
Evet, Christian Bale.
Ç G mi Güldür Güldür mü?
Ç G'nin hangisi ama? Yenisi mi?
Yenisi.
O zaman Güldür Güldür.
Müge Anlı mı Esra Erol mu?
İkisini de izlemiyorum ki.
Neden?
İzlemiyorum abi, çok saçma geliyor.
İzlesen?
Kurgu lan hepsi.
İzlesen?
Gerçi bir tanesi kurgu değil. Son olaylardan bir tanesi kurgu değildi de. İzlersem Müge Anlı derim herhalde yani.
Peki. Beyaz futbol mu stadyum mu?
Beyaz futbol çok eğlenceli oluyor.
Neşeli mi?
Stand-up gibi tabii lan.
Peki. Ağır Yaşamlar mı depo savaşları mı?
Depo savaşları. Yok. Evet, depo savaşları.
Erhan Yazıcıoğlu'nun bir yarışması vardı. Seç bakalım. Üç kapalı ahır gibi bir şey seçiyor.
Ha, ama bu...
Böyle hani şey depo gibi.
Ha evet, onun gibi bir şey, doğru.
Birini seçiyordu.
Doğru. Acaba format oradan mı çaldılar?
Ondan sonra bilmiyorum ki hani seçtiğin iç, içinden böyle ahır kur, şeyler çıkıyordu. Böyle kuzular, koçlar bir şeyler ya da beyaz eşyalar.
Hmm. <clears throat> Depo savaşları da işte atıyorum bir tane depo var. Açık artırma yapıyor. yüz dolara birini veriyor mesela. yüz dolardan belki bir dolarlık bir şey çıkıyor.
Ya dandik şeyler çıkıyor.
Belki de beş yüz dolarlık bir şey çıkıyor, işte belli olmuyor.
Sürpriz. Aileler yarışıyor mu ben bilmem eşim bilir mi?
Aileler yarışıyor.
Niye?
Hadi ben bilmem eşim bilir. Ben ona katılmıştım biliyorsun değil mi?
Öyle mi?
Tabii tabii.
Aa, o zaman bir partnerin de vardı.
Şaka gibi. Ee, Başak şey oğlumun annesi.
Acaba ki... Ha, eski eşinle katıldı.
Daha Aren o zamanlar kaç? altı aylık mıydı? bir yaşında mıydı?
Bu bölümü bana bulun.
Öyle yani.
Süren amca bu bölümü bul. Var mıdır acaba internette?
Yani tabii canım yani o şey Aren'in annesiyle katılmıştık. O da bana sürpriz. Normalde hayatta katılmam yani öyle şeylere.
Niye?
Dedi ki Kanal D'ye ben müracaat etmiştim ya.
Aha.
Öyle yaptı bana. Etmiştim ya hani ben biliyormuşum gibi.
Bilmiyorum dedim. E dedim, kabul edilmişiz dedi.
Bugünden itibaren yeni sezon diyoruz.
<laughs> Ablam dedim canını almasın.
Ha böyle konsept bir şey değildi yani. Ben sandım ki radyocuları ya da işte seslendirmecileri mi buluştu?
Hayır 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 yok, o böyle şeyde ekranda şeyini görmüş. E, tanıtımını görmüş. İnternetten, telefondan görmüşken böyle yazıp kabul etmişler.
Vatandaş olarak katıldınız yani. <laughs> Ben, ben bilmem eşim bilir.
Tabii tabii vatandaş olarak kabul ettik. Evet.
Nasıl geçti? Ne kazandınız mı?
Çok boktan geçti.
Yok.
Ee, ilk haftanın birincisi olduk. İkinci haftanın birincisi olduk. Ayın dört yarışmacı, e, ayın dört tane birincisi bir araya geldi.
Ha.
Orada da finale çıktık. Finalde araba kazanacağız ama arabayı eskiden halatla çektiriyorlardı.
Hmm.
Fakat karşımızdaki çift bodyci arabayla beraber bizi çektiler.
Hmm. Yapma be.
<laughs> Tabii canım.
İlker Ayrık mı sunuyordu o zaman da?
Evet, İlker sunuyordu.
Ha, peki. Hayalimdeki ev mi, tamirat tadilat mı? Biri evle ilgili, biri arabalarla ilgili malum.
Ee, hayalimdeki ev ya, o daha çok. Çünkü daha çok konuştum onu.
Ya neler var neler. altı yüz bin dolara böyle bir ev ama göl manzaralı daha.
İşte bir tane konuşuyorum şu anda öyle.
Değil mi? Ne kadar insan özeniyor be. Keşke olsak oralarda diye.
E abi de işte diyor ki e, şimdi mesela bir tane konuştuğum var belgesel.
Alaska'da mesela.
<laughs> Otoboka belgesel çektikleri için artık. Ee, şey Jonathan Knight. Bilir misin onu?
Bilmiyorum, duymadım.
Aa, e, şey vardır ya, e, New Kids on the Block grubu. O gruptakilerden biri.
Ha eski bayağı. Evet.
Ee, o aynı zamanda şeylik de yapıyor. Müteahhitlik gibi bir şey de yapıyor böyle. Ee, New England'daki e, eski yapıları düzenliyor falan böyle.
Hmm.
İşte biri almış diyor ki bunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız. İşte iki yüz elli bin dolara mal olacak diyor. iki yüz elli bin dolara evi komple yapıyorlar.
Güzel. Böyle şeyler izleniyor.
Değiştiriyorlar. Ama her bölümde aynı şey oluyor. Sıkılıyorum. Yani dublajını yapmaktan çok sıkılıyorum. Kendini tekrar etme <laughs> konusu var ya işte. Orada da aynı şey var. Yani mesela atıyorum e, George'la Amanda çifti bir ev alıyor. O evi yapıyorsun. Geliyor şimdi diyor ki he, bakıyorlar, geziyorlar. Aa harika diyor. Burada diyor şömine varmış. Aa diyor burada. Ben diyor bu küpeştelere bayılırım falan yapıyor. Sonra dönüyor evde şunu yapacağız. Bu duvarı yıkacağız diyor. Buraya açık bir mutfak yapacağız. Büyük bir ada yapacağız diyor. Diğer bölüme geliyoruz. İşte başka bir çift. Onlar başka bir yerde ev almışlar. Onların evlerini yapıyorlar.
Hı.
Aa işte burada bilmem ne var bilmem ne var falan diyor. Sonra oturuyorlar maliyet çıkartmak için neler yapacaklar. Buradaki mutfak duvarını kırıyoruz. Burayı salona birleştiriyoruz. Ortaya bir ada yapıyoruz. Bir diğer bir bölüm geliyor. Aynı şeyler.
Ama e, mobilya değişiyordur canım.
Sürekli aynı şeyler abi.
Orada mobilyalar falan bir şeyler.
Abi değişsin ne yapayım? Mobilyayı gör- görmek için mi seyrediyorum ben onu?
E ne için seyrediliyor?
Aynı şeyi yapıyor abi herif. Hep hep mutfak duvarını kırıyor, salona katıyor, açık mutfak yapıyor ve bir ada yapıyor.
Nereyi nasıl yıkıyor? Yerine ne,
Bu.
ne yapsın? Salona kırsın, garaj mı yapsın oraya? Ne yapacak başka?
Abi başka bir şey yap, merdivenli bir şey yap, başka bir şey yap yani lan artık ama burama geldi.
Çok
Her bölüm aynı şeyleri, her bölüm aynı şeyleri anlatmaktan sıkılıyorum ben. Ben dublaj yaparken evet, belki de bilmiyorum.
çok, <laughs> çok, çok izleyip konuştuğun içindir o, ben sana söyleyeyim. MasterChef mi Survivor mu?
Nasıl şef?
Niye?
Survivor ne abi ya Allah aşkına, şu saçma sapan sevmiyorum. MasterChef'i de sevmiyorum ki bak.
Bence ikisi de insanı motive edici yarışma türleri. Belli bir süre sonra sıkabilir, gerebilir ama e, MasterChef de güzel
Survivor bana çok inandırıcı gelmiyor.
olsun. Yani spor yapma konusunda motive etmiyor mu?
Yani arkada seksen bin tane adam var yani. Görünüyor onlarda.
Abi şimdi öyle de e, oradaki yarışmacılar falan bir şekilde yok var daha bir sürü şey var da efor sarf ediyorlar, koşturuyorlar, atlıyorlar, zıplıyorlar.
Bitti mi? Sorun bitti.
Ben evde zor duruyorum ya ben de atlayıp zıplamalıyım diye bayağı sokağa çıkasım geliyor.
E tamam, spor yapıyorlar işte, ne güzel.
Çıkıyorum, köpekler kovalamaya başlıyor bu sefer koşturunca.
Daha iyi, o da spor.
Ama s- s- tehlikeli ya biraz hani yakalanma riskim var ya.
Adrenalin işte. <laughs> İşte adrenalin.
<laughs> O, o günün dokunulmazı
O zaman deli deli gücü geliyor abi o zaman.
o zaman kaçıyorsun. Bana bir kere oldu. yirmiye yakın köpek bir anda bir takıldılar peşime, daha ortaokula gidiyorum.
Ne yaparsın? Saldırdılar mı?
İşte ne yaptığımı söyleyeceğim. Ortaokuldan eve doğru dönüyorum. O zaman tarlanın içinden geçiliyor. yirmiye yakın köpek haldır haldır nasıl koşuyorlar. Sırtımda şey var, sırt çantası böyle okula defter kitap dolu. Koşuyorum. Dilim artık şey ensemden çıkacak o derece. Ciğer ciğer miyer kalmadı.
Senin ayağın mı?
Evet benim ayağım yabancının değil.
Lan leyleği. Ha.
Ee, dedim yapacak bir şey kalmadı. Ben daha enerjim kalmadı. Herhangi bir şey koşamam. Daha mesafe kat edemem. Durdum abi. Ne olacaksa olsun lanet olsun dedim. Durdum. Bastı gitti şerefsizler yanımdan.
<laughs> Meğersem sana gelmiyorlarmış.
Abi sanırım öyle ya.
<laughs> Senin arkandaki bile geliyor.
Vallahi durunca basıp gittiler.
Ama şey öyledir ki. Bak çok köpek saldırısı falan olduğu zaman genellikle söylüyorum. Benim de bir iki sefer başıma geldiğinde ben mesela kaçmıyorum. Bir, Yusuf Yusuf etmiyor musun? Ediyorsun tabii ki.
Tabii canım.
Ee, ama duruyorum mesela ve elimi kaldırıyorum.
Bir dakika bu nasıl bir şeymiş ya?
Evet, elimi kaldırıyorum.
Köpek sana saldırıyor, koşa koşa geliyor. Havlıyor havlıyor havlıyor.
Geliyor böyle böyle yapıyorsun abi. Çünkü ee, yani <laughs> Yusuf'un selamı var.
Bir şey diyor musun abi? Kıtmir'in selamı var.
<laughs>
<laughs> Orada selam verse verse anca Yusuf verir diyorsun değil mi?
Sana Erol'un selamı var. <laughs> Profiterol falan diye böyle salakça şeyler. Hayır tabii ki. Elini uzatıyorsun, ona kimin efendi olduğunu göstermen lazım.
Bununla mı anlıyor efendi olduğunu?
Tabii alfa ile, evet abi. Alfa. Alfa olacaksın.
Ben, ben köpeğim şimdi saldıracağım sana. Ha geliyorum. Sen şöyle yapıyorsun.
Abi elini kaldırıyorsun ve ses, sesli bir komut veriyorsun.
Ben ne diyorum? Oo bu adam alfa.
Dur, sakin ol. İşte anlayabileceği bir şey değil o ama senin sesinden, o tonundan senin alfa olduğunu falan hissettirmen lazım köpeğe.
Hiç başına geldi mi böyle bir şey?
Geldi işte iki üç kere.
Sahi mi?
Tabii tabii.
Bunu yaptım ve durdular.
Evet, evet.
Hadi canım.
Evet. Evet. Hiç yani saldırıya uğrayıp da ısırılmışlığım yok.
Bak yarın öbür gün seninle plan yaptık.
Hepsi de durur böyle.
Bir sürü dış çekimler planlıyoruz dışarılarda.
Tamam.
Bir gün bize bir köpek saldırır, bir şey olur, bir yerde peşimize takılırlar.
İnşallah olmaz da.
Senin dediğini yapıp da orada yaralanırsak, bir şey olursa, başımıza bir şey gelirse yanarsın.
<laughs>
Söyleyeyim. Böyle yapacakmış da dur diyecekmiş de.
Evet. Elini kaldıracaksın abi böyle. Ama net, kesin, vücut dilin, vücut dilin.
Ayıyla karşılaşırsak ne yapıyoruz?
Ayıyla kaç <laughs> kaç zaten salak.
Aa ona da o dur derler.
<laughs> Öyle dur demezler ona.
Ölü taklidi yap derler.
Ona. Ha.
Öyle derler. Öyle yat şey yap.
E, tabii e, leş yiyiciyse <laughs> sıçtın.
He, onu da bilmeyiz. Ne kadar aç olduğunu bilemezsiniz hayvanın.
Tabii.
Son günlerde de çok konuşuluyor. Türkiye'de çocuklara, bebeklere <coughs> verilen isimler, yeni isimler. iki bin yirmi dörtte erkek ismi en çok. Denk geldin mi?
Yok.
At bir şeye bakalım.
Berk.
Alparslan. Of.
Ha şey diziden dolayı.
Olabilir, dizidendir büyük bir ihtimalle ama en çok Alparslan ismi verilmiş iki bin yirmi dört yılında erkek çocuklara. Kızlara?
Hürrem mi?
<laughs> Defne.
<laughs> O ama geride kaldı.
Kızlara da Defne ismi verilmiş en çok.
Allah Allah.
Evet, bu şey herkes beğeniyor. Türkçe isimler en azından koyuluyor. Güzel diyorlar. Ee, benim de hoşuma gidiyor ama e, ama ha, sizinki biraz değişik.
Niye Türk çocuğuna zaten başka ne isim koyacaksın? Gerçi benimki gibi Aren ismini koyarsan Farsça.
Hem Farsça hem Aren'in ismini, kendi çocuğunun ismini tuvalette bulmuş bir adamsın sen. Yani ne koysak bu çocuğun ismini diye onlarca düşünüp günlerce, haftalarca.
Öyle uğraşmadım abi. Sadece laptopu kucağıma koymuştum. Bakarken dört harfli. Sonu N sesiyle bittiği için. Ben nazal sesleri çok severim. Hece sonlarındaki nazal sesleri. Ee, yani Aren gibi işte e, Ayhan, hmm, tınlar çünkü. Aren ismini gördüm. Benim adım da dört harfli ya. Yani o da dört harfli. Anlamına bile bakmadım yani. Nece diye baktım. Aa, Farsçaymış dedim. Tamam dedim. Sonra annesi söylemişti.
Ya Başak hiçbir öneride bulunmadım ya.
Ee, yok bulunamadı şöyle. <laughs> Çünkü kız olursa ismini ben koyayım.
Çünkü şöyle yaptım
Titrettin beni, titrettin.
ve ben koyacağım dedim.
Ee, ismini ben koyayım demişti. İşte erkek olursa sen koy falan.
He.
Sonra o böyle bir şeye giremedi. Erkek olursa ben koyacağım ama e, onun da bir katkısı olsun istiyordu. İki isim olsun. Erkek ismi olursa ilk ismini sen koy, ikinci ismini ben koyayım. Kız olursa ilk ismini sen koy, ikinci ismini ben koyayım gibi. Ee, karşılıklı böyle bir anlaşma yaptık. Şimdi ilk ismini erkek olsaydı ben koysaydım genellikle hani Ali Rıza'nın Ali'si söylenmez ya, Rıza söylenir.
Hı.
Bize de Aren'in adı, adı, adı Aren Demir. Ama e, ikinci ismi kullanılmıyor.
Kullanmıyor.
Hiç kendi de kullanmıyor.
Aren daha asortik geliyordur, ona öyle söyleyebiliriz ama yorucu ya çocuklara çok böyle iki isimler konuluyor ama sonrası için ben, ben ister miydim mesela ikinci bir ismim olsun?
Evet işte. Evet Aren Demir gerçi hani böyle şey değil de yani.
İstemezdim. İyi böyle İlker Saygı.
Burada yazıyor Aren Demir.
Bitti gitti. Aren Demir çok güzel, o kullansın ama soyadı da uzun adamın. Aren Demir Karaağaçlı.
Tabii o Kuzey isminde gidip geliyordu.
Bir tane.
Kuzey mi Demir mi olsun diye ben dedim ki fonetik açısından dedim böyle entonasyon açısından Aren Kuzey Karaağaçlı çok post dorsal geliyordu. Yani çok e, kaba geliyordu yani. Ben dedim ki Aren Demir Karaağaçlı'da bir müzik var sonuçta. Aren Demir ikinci evet post dorsal predorsal diye.
Post dorsal mi dedi? Ne dedin sonra? Peki bu tonsür tonlar e, baktığımız zaman Rıza Karaağaçlı. Ya tamam abi öyle de uzun. Çocuk form dolduracak yarın bir sürü vaktini alacak edecek.
E tabii zor. Yani bir de şey işte herhangi bir banka şeyine girdiği zaman mesela Aren Karaağaçlı da yazsa kabul etmiyor ya. Aren Demir yazmak zorunda.
Ha, Demir'i koyacak mecburen. E şimdi Alparslan şöyle bir düşünüyorsun da çok büyük bir yük biniyor insanın üstüne. Ben ister istemez adım Alparslan olsaydı onun bir sorumluluğunu hissederdim. Derdim ki ya gi- alışıyor musun?
Yok alışıyorsun yani. İşte İlker'e alışmadım mı?
Çok sıradan mı geliyor sonra?
Tabii canım artık sıradan geliyor.
Ben şöyle düşündüm. Ulan bir gidip bir kapı açmam lazım benim. Hani
Mesela benim Rıza ismi mesela <laughs> anlam olarak güzel ama Rıza ne bileyim Mesela Sürhan.
Evet, Sürhan nedir anlamı?
Ne bileyim ben.
Ne
Rahmetli Doğan abi mi koydu, annem mi koydu lan? Babam mı koydu?
ne nedir anlamı Sürhan'ın?
Batıya akınlar yapan bir Akıncı Bey. Ya sevdir gitti böyle. <laughs> Akıncı Bey, Sürhan.
Akıncı Bey. Öyle mi? O, o da işte şey at üstü Sürhan.
Tabii abi Dahan, Sürhan.
Sürhan'ım diyor hani şeyden atın tepesinde.
Ondan sonra e, Subutay falan öyle isimler var biliyorsun. Ve güzel isimler ha onlar. Sürhan ismi de çok güzel bir isim de.
Alparslan da
E, bazen mesela ben işte diyorum ki Sürhan yapacak diyorum. Aradan bir on beş yirmi dakika geçiyor. Ya senin arkadaşın diyor e, Sülan yapar mesela diyor.
Sülan mı?
Sülan ne la diyorum.
Ha, şaşırmalar oluyor.
Sürhan diyorum yani. Aren'e de Arel diyorlar.
Zaman zaman benim de ismim Ülker'le çok karıştırıldığı oldu.
Evet. Ülker mi? E, Ülker diye bir isim mi var ya?
O, o yok mu efendim?
Yani vardı işte soyad olarak var genelde.
Çok var. Neyse yani Alparslan öyle bir hani Türk Bey'i sonuçta Selçuklu Devleti'nin hükümdarı, Anadolu'nun kapılarını açmış Türklere.
Evet.
Bizim açacağımız tek kapı. Şu andaki Alparslanlar anca Şeş kapısını açar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar bugüne kadar adı değişik olan hiçbir sevgilin oldu mu? Enteresan böyle ismi.
Adı değişik sevgili.
Ya da böyle hani eski tarz ya da böyle şey. İsim farklı yani diğerlerinden farklı ya da nadir bulunan bir isim falan.
Yok efendim, hepsi standartlar arasındaydı.
Yani Gamze, Fatma, Ayşe, Nalan falan gibi yani.
Gibi. Hı hı. Kesinlikle evet. Aa, bir, daha bir tane var.
İsim verecek misin? E ver abi, niye ver?
Vermeyeyim tek çünkü e, beni Instagram'da takip ediyor ve evli şu anda. O sebeple be- çok belli olur.
Ha verme.
Çünkü o isimde bir tane var.
Benim mesela öyle arkadaşlarım var. Rukiye arkadaşım var. Ondan sonra Rukiye.
Rukiye mi? Rukiye çok nadir bir isim değil ki.
Değil de yani böyle yani hiç Rukiye bir kız arkadaşım hani yok.
Biraz değişik.
Çevrede de çok fazla duyduğum isim değil.
Ama sizin yaş grubu için normal isimler bunlar. Rukiye, Neriman, Melahat, Münevver. Anamın ismi canım. <laughs> Öyle yani Kevser.
İlker.
Hı.
Madem öyle senin çocuğun yok.
Yok ya benim.
<laughs> Yok ama şey yapıyor. Yok ya.
Karım da yok ki, en başta onun olması lazım ya.
<laughs> İşte yok ya diye.
<laughs>
Ya vardı karım daha önce.
Ha evet.
Yok ya falan.
Evet ya.
Diyelim ki e, eski eşinle falan evlendin, barklandın yani şimdi eski eşinle bir çocuğunuz da oldu.
Hı. Evet.
Erkek olursa ne adını koyardın?
Ha. Barron.
Değil mi? Amerika'daydınız o sıra, o yüzden mi adını?
Evet.
Barron ne lan?
Trump'ın oğlu ya. <laughs> Üst vücudu değişik uzun bir çocuk var ya, Barron. Barron Trump.
Bilmiyorum abi ben.
Çocuk öyle bir fiziksel enteresan görüntüsü var. Bir de inadına uzun ceketler falan giydiriyorlar. Gulyabani gibi geziyor çocuk ortada, çok değişik.
E niye çocuğuna o ismi koyuyorsun ya? Adıyla yaşasın muhabbeti olmasın işte.
Şansı tutar. He, şansı tutar diye belki.
Ha.
Baron.
Babası Trump gibiyse falan de. Peki kız çocuğu olursa?
Sümeyye.
Sümeyye mi?
<laughs> Ne var ya?
Hepsi
Gayet güzel de olurdu bence.
O da iyiymiş Sümeyye.
Evet efendim, isimler mevzu da böyle. Bir de diyor ki Türkiye İstatistik Kurumu, Türkiye'de kadınlar erkeklerden beş yıl daha fazla yaşıyor. beş yılmış efendim, bizden fazla yaşıyorlar. Neden? Acaba neden olabilir?
Ağzımıza sıçıyorlar. <laughs>
Yani o beş yılı
Ömrümü yiyor bak, ömrümden beş yıl almış.
He, o bizden fazla yaşamıyor, bizim beş yılımızı çalıyor o zaman.
Tabii canım ya. Böyle şey mi olur ya?
Vay canına. E o zaman kadınsız mı takılalım ömür boyu ki beş yıl daha fazla yaşayalım?
Abi onlarla da olmuyor, onlarsız da olmuyor. Kadınlara sorarsan da erkekle de olmuyor, erkeksiz de olmuyor.
He.
Ben anlatmıştım onu daha önce, tekrar edeyim mi kendime?
Evet. Hangisi? <laughs> Hangi bölüm?
Organik, organik.
Organik sevgili ne?
Tabii organik insan.
Gezen sevgili.
Organik insan. <laughs> Yani yemekleri falan böyle seçerken videolar çekiyor böyle. Her şeyi organik yiyoruz. Her şeyi organik yapıyoruz. İşte organik yemek yapıyorum. Organik yağ kullanıyorum. Organik domates alıyorum. Kimyasal bir katkısı falan olmayan şeyler kullanıyorum. Bilmem ne yapıyor ama her tarafında botoks var. Gerdirmiş, bilmem ne yapmış, dolgular yaptırmış. Sen organik misin diye sorduğumda beni engellemişti.
Çok komik adamsın ha.
İyi de o onun yaşam standardını ya da yaşam süresini nasıl etkileyebilir ki? Yani en fazla kaporta değişimi söz konusu burada. İç dünyasını nasıl estetik yapacak?
Bunu konuşalım mı ya?
Buyurun.
Bak bu önemli bir konu. Daha iki üç gün önce bir arkadaşımla onu konuşmuştuk. Dedi ki yer çek- Hayır, yer çekimine artık dedi engel olamıyoruz.
Yine giriyoruz yaşam koçluğuna. Yine giriyoruz.
Kırışıyoruz, mırışıyoruz, vücudumuz çöküyor bilmem ne. Ben sevmiyorum kendimi öyle diyor, gerdirmek istiyor mesela. İşte buralarına dolgular yaptırıyor, dudaklarına dolgular yaptırıyor, kendini güzel göstermeye. Sen doğru buluyor musun bunu?
Güzel görünüyorsa ve doğal görünüyorsa doğru buluyorum kesinlikle.
Hiç güzel ve doğal görüneni gördün mü?
Gördüm. Var.
Ben görmedim.
Var var. Böyle çok küçük milim milim yaptırıyor. Bir de şey, erken başlayanlar, hani bu küçük botoks müdahalelerine erken başlayanların zaten kırışmıyor bu sefer. Yani yirmilerin sonuna doğru otuzlarda falan başladığı zaman kırktan sonrasını böyle hiç yaşlanmıyormuş gibi. Hani Ajda Pekkan da erken başladı ya, şimdi annemden büyük sahneye çıkıyor. Annem zor yürüyor koltuk değneğiyle falan. Öyle bir durumu var. Biraz işi de bilmek lazım. Yani iş işten geçtikten sonra paldır küldür basarsa zehri.
Ya ama abi Ajda, Ajda Pekkan gülüyor mu, ağlıyor mu anlaşılmıyor ki.
Söyledim, hiperaktifim.
Bir tane görüntüsü var ya, çok hiperaktifim dediği.
Evet, evet, hiperaktifim, evet, dudak oynamış.
Çok hiperaktif.
Abi ben onu anlamıyorum. Bir hepsi birbirine benziyor, böyle dudaklar, öyle şeyler falan.
So kiss me.
Bu, bu, bu ben algılayamıyorum. elli yaşına gelmiş diyor ki gerdirmek istiyorum. Ya diyorum o senin hayatın diyorum ya. Ve öyle evet, daha güzelsin böyle diyorum.
Kalsın.
Bunu bir gerdiriyorsun diyorum. Ne oldu? Yaş elliden otuza düştü. Hayır abi işte ellisin yine.
Galiba Asuman, Asuman Krause yaptırmıyor galiba.
Niye kendini kandırıyorsun?
Gördüğüm kadarıyla yüz çizgileri falan belli oluyor. Yani bir program sunuyor ya.
Hı.
Neydi? Ee, aileler yarışıyor.
O da bir aileler yarışıyor gibi bir şey sunuyordu herhalde.
Evet evet.
Hala o mu sunuyor?
Var var. Onu görüyorum ben. Duruyor hala. Wipeout'u da sunuyordu daha önce. Tabii biraz daha gençti.
Hı.
Benim de çok böyle hayranlıkla baktığım hanımefendilerden bir tanesidir.
Çok böyle bunu yaptıranları falan sevmiyorum. Hoşuma çok hoşuma gitmiyor.
Öyle bir sevgilin olsun istemezsin, öyle mi?
Ee,
Yaptırmış. Senin müdahale şansın yok. Karşına çıktı. Ama duygusal, ruhal, ruhsal olarak uyuyor sana. Ama dudaklar dolgu, gözü oturmuş.
Abi ne bileyim böyle orada bir bir şey oluyorum ya. Yani çok böyle işte Ajda Pekkan hiçbir şey oynamıyorsun, böyle yapamıyorsun. Ben abi sevemiyorum yani.
Hmm.
O, oraya o kadar böyle detaylı bir iletişim içinde olamıyorum yani.
Şekilcisin ya sen, o sana itici geliyor demek ki.
E yani abi biraz itici geliyor bana ya.
Olabilir.
İtici geliyor. Yani işte bende de göt göbek var işte, ne yapayım yani.
E sen de yaptırabilirsin bir şeyler.
Abi e, yıllar önce soğuk lipoliz yaptırmıştım ben.
Çaktırmadan şöyle.
Ameliyat değildi ama benimki yani, ya da liposuction falan değildi. E, lipolizle yağları eritmekti yani benimki.
Liposuction yaptır. Kim ne karışır ya? Ne olacak?
Abi liposuction biraz ağrılı ya. Ben ona tırsıyorum.
Hmm, sırf ağrılı diye.
Ağrılı.
Yoksa vücut şeklimi makineyle değiştiriyorum, psikolojisiyle değil yani. Sırf ağrıdan dolayı.
Değil değil yok.
E o zaman kadınlara da karışma baba.
Ağrı, ağrıları falan var. Bak ama o başka bir şey. O böyle mesela olan bir dudağı var zaten güzel.
Niye o da B B L yaptırıyor? Bak nasıl biliyorum.
O dudağı böyle alıyor böyle şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Konuşurken de o dudak oynamıyor yani.
İki tane sosis burada böyle.
Ee, yani abi çirkin geliyor bana, ne bileyim.
Şeyi düşünmez misin öyle anlarda? Ah bu ne güzel öpülür falan gibisinden şeyler.
Abi yok.
Ha.
İşte yani böyle video çeken hani dolgusu falan yok, öyle düşün. Botoks falan yaptırmamış. Selfie çekerken direkt dudak böyle oluyor. Ha, dudağı böyle. Diyor ki niye yapıyorsun? Ne gerek? Niye yapıyorsun yani? Katatonik bozuklukmuş o.
Pa- Sadece yüz değil, bunun beli var, göğsü var, e, kalçası var. Bir sürü farklı şekilden şekle girenler var.
Kıçını dolduranlar var, göğsünü yaptıranlar var.
Hocam
Normal göğsü olup da daha da büyütenler var.
kum
Ee, büyük göğüsten kendisi hoşlandığı için mi? Yoksa genellikle atıyorum mesela orada da kadınların o duygularını merak ediyorum.
kıyafet, daha çok kıyafet bahane ediliyor burada.
Ee,
Daha çok çeşit ve daha alımlı görünebilsin bu kıyafetler diye.
İşte yani alın dedi, bazılarından sormak lazım. Yani ama şöyle bir göğüs de yani kıyafet kıyafet için de o kadar göğüs yaptırılmaz abi.
Hmm. Şimdi ben
Yani acaba hani erkek arkadaşlarım ya da hayatıma girecek adamların çoğu hep büyük göğüs istedi. Benim göğsümü hani böyle çok beğenmiyorlardı. Ben bundan sonraki hayatımda büyük göğüslü olayım diye mi? Hani haddinden fazla, hani normalden biraz daha büyük göğüs yaptıranlar var.
Ya gene ne diyor bu ya?
Büyük göğüslerini küçültenler var mesela.
bununla ilgili bir konuk aldım. Özlem Parlu tanır mısın?
Yok.
Keşfetine düşmüş olması lazım hayret.
Belki abi ismini bilmem ki.
<laughs> Tip olarak denk gelmiş olabilirsin.
Düşmüştür.
Özlem Parlu benim eski bir dinleyicim, arkadaşım aynı zamanda. Fakat kendini bir yerde estetiğe kaptırdı. Yani estetik kaptırılan bir şey.
Evet.
Elini kaptırdığın zaman çıkamıyorsun işin.
Dövme gibi abi. Yaptırdığımız sonu gelmiyor işte.
O da öyle diyor. Göğüs ilk başta bilmem işte üç yüz cc. Sonra ya dedik ki işte bu iki sene kullandım tamam güzeldi. Meme silikon olayını dört yüze çıkaralım. beş yüze çıkaralım. altıncı ameliyat falan artık en son yedi yüz taktırmış.
Yerinde duramıyor.
Düşün yani öyle bir şey hani balo şey gibi batmaz yani mesela suya attığın zaman kolluk görevi görecektir o şeyler, memeler.
Niye? Peki yani hissiyatın ne diye onu yaptırıyor mesela?
Daha daha büyük o böyle oluyor demek ki güzel görünüyor diye düşünüyor. Daha da büyüğünü yaptırabiliyor.
Ama güzel görünmüyor. Birileri söylemiyor mu? Ha, çok yakın arkadaşlar falan söylüyordur abi illaki yani.
Şimdi güzel görünüyor hocam. <chuckles> Dış uzaktan güzel görünüyor canım yani o içeriğini bilmem, içinden bilmiyorum yani.
Uzaktan ama. Abi yani atıyorum erkekler sevişirken bile böyle abi eline da, haddinden fazla büyük bir şey böyle ne bileyim ben. Bunlar kadınlar için mi giyiniyor, erkekler için mi giyiniyor, kendileri için mi giyiniyor?
Genelde kadınlar kadınlar için derler aslında diğer kadınlardan daha iyi görünme çabası gibi derler ama benim pek inandığım bir şey değil bu.
Evet.
Kadınlarda, erkeklerde makyajdı, saçtı, işte efendim kıyafetti, estetikti ne varsa karşı cinsle bir araya gelmek için yaptıkları şeyler bunlar. Karşı cinsten istediğim özelliklerde sahip birini bulayım da sahipleneyim, onu paketleyeyim, kafesleyeyim, götüreyim eve.
Yani bu botoksu, şusu, busu ya da giyim tarzı bilmem nesini hep karşı cinsi paketlemek adına mı?
Ben öyle düşünüyorum efendim.
E ben mesela giyiniyorum. Kadın erkek dedim ya.
Sıktığınız parfüm bile bu yüzden. Hı hı.
Kadın erkek dedim mesela. Al ben böyle bir kıyafetim var benim mesela. Şimdi ben bunu bir kadın paketlemek için mi yapıyorum?
Evet.
Tarzım bu.
Evet.
Kadın paketlemek için mi yapıyorum böyle giyiniyorum?
Tabii çünkü kendinize en yakıştığını düşündüğünüz tarz buysa eğer daha iyi göründüğünüzü düşünürsünüz. Daha karşı cinsin de alımlı gelmesi için, daha kolay size ulaşması için rahat hissettiğiniz kıyafeti giyersiniz. Tarzın olmayan şeyi...
Tamam, dürüstçe cevap vereyim.
Buyurun.
Dürüstçe cevap vereyim.
Buyurun.
Başkası benim kıyafetimde kıyafetim beğenir mi beğenmez mi diye hiç düşünmüyorum ben.
Ama harbiden baba <laughs> öylesin ya.
Tamam işte kendini çok rahat hissediyorsun ya bu kıyafetlerle. Kendini rahat hissettiğin zaman kadına daha kolay ulaşırsın, daha kolay temas edersin. Çü- Hayır, hareketlerini kısıtlar.
Bilinçaltında öyle bir şeyim mi var yani?
Şimdi takım elbiseye, şimdi alışmadığın halde takım elbise giysen çıksan, ya ne jilet gibi oldun falan filan belki çok güzel görünüyor ama sen rahat edemezsin.
Diyorlar sana takım elbise Rıza çok yakışıyor diyorlar. Giydiğim zamanlar oluyor bir galaya falan gittiğimde. Ama ben kendime yakıştıramıyorum. Ve hep böyle genellikle salaş giyiniyorum. Hani benim giydiğim en böyle düzgün kıyafet işte bir tane kot pantolon. Belki üzerine böyle bir şile gömlek falan hani. En giydiğim şey odur yani.
İşte aklın kıyafetinde değil.
Durun bitmedi. Mesela.
Yani ay işte efendim buruştu mu etti mi kumaş bilmiyorum falan.
Ama sen biraz önce öyle demedin ya.
Nasıl demedim beyefendi?
Dedin ya kıyafetin karşı cinsi paketlemek adına yapılmış bir şey dedin ya. Ben şimdi bunu...
Evet, şu anda oraya geliyoruz. Yani senin, sen karşı cinsten hoşlanan bir insan değil misin?
Gel.
Sen heteroseksüel değil misin?
Herkes, herkes hoşlanır ha.
Öylesin ve e,
Bak şimdi sadece benmişim gibi böyle davranma bana. Herkes öyle. Sen de öyle değil misin? Süren de öyle değil mi?
ne demek ya, bin tane farklı cins var ya.
Geçen sefer getirdiğiniz zenci.
Kadından hoşlanan, erkekten hoşlanan, ikisinden de hoşlanan aynı anda bir hafta bir hafta birinden, bir hafta birinden.
Bin tane yok, üç tane var. Kadın, erkek, ortası var.
Hocam o kadar çok var ki aseksüelinden tut da biseksüeline işte X-seks neydi bir şey vardı ikisinin de aynı anda olduğu falan.
Aktif pasifinden tut da pasifinden tut. Biseksüel.
Yok yok. A- aynı e, cinsi e, genital organların ikisinin de bir bünyede bulunduğu a- as neydi ya?
Ha ha ha. Tamam bin tane var deme işte. Üçtür dörttür yani neyse.
Ekliyorlar ya ona bir sürü şey. Neyse. Sonuç itibariyle biz kadın erkek adına konuştuğumuz için, ben öyle konuştuğum için kıyafet seçimi de karşı tarafa kendini güzel göstermek, konuştuğunu anlattığını rahat rahat anlatırken karşı tarafın görsel olarak seni de iyi hissettiğini anlamasını sağlamak
Bir şeyleri de bilelim.
İşte baba dürüst işte ama söylüyorum ki ben onu düşünerek giyinmiyorum diyorum mesela.
bunun içindir.
İster istemez mi yapıyormuşum onu ben? Onu soruyorum.
Oraya çık ama tabii ki amacın o olmayacak.
Çok bilmiş.
Yani ben bugün hangi kadın için giyiniyorum demeyeceksin.
Ben hiçbir gün giyinmiyorum öyle.
Kendin iyi hissediyorsun ya, şimdi bu kıyafeti giydin.
Ha. Ben onu direkt soruyorum biliyor musun mesela? Atıyorum bir arkadaşıma dışarı çıkacağım, bir kız arkadaşıma dışarı çıkacağım.
Neyi soruyorsun?
Diyorum ki ne giyeceksin diyorum.
Hı hı.
Ben çünkü genellikle diyorum eşofman, tişört falan çıktığım için diyorum. Hani sen böyle süslü püslü bir şey giyeceksen yanına yakışayım diyorum. Bak mesela ben sen benim yanıma yakışmazsın demem. Yanına yakışayım derim mesela. Sen nasıl tarz giyiniyorsun?
Ee, sen yakışır.
Ben de ona göre giyineyim de yanında sakil durmayayım derim.
Rahat ediyor mu?
Sen benim yanımda sakil durma diye değil. E, o öyle yani çünkü ayda yılda bir kere öyle bir yere gidiyorsun mesela. Diyor ki telefonda ya diyor işte döpiyes giydim. Mesela ben bilmem kadın kıyafetini falan ama işte şunu giyiyorum, şu tarz giyiniyorum dediği zaman ben de ona göre bir şey giyiniyorum ki kadının yanında sakil durmayayım diye.
Döpiyes mi kaldı?
Biz nerede yanlış yaptık?
En son tarih öğretmenim giyiyordu döpiyes. <laughs> Daha nelerin yeni bölüm. otuz dört bu arada, İstanbul hiç geyiği yapmadık ama otuz dördüncü bölümümüzde sona ermiş oluyor sevgili izleyenler.
Yapmadık doğru. İzmir'de İstanbul'un geyiğini yaparız o zaman.
Ee, İzmir'i de İstanbul bölümünü İzmir bölümüyle otuz beş, arkasından da Ankara'ya kendimiz gideceğiz zaten. Biraz değişik oldu ama e, bu süreci beraberce yaşayabilmek dileğiyle sevgili izleyenler diyoruz. Daha neler.
Hadi hoşçakalın.